Şu an İdlib'in Berhasan bölgesindeyiz.
Şu an İdlib'in Eriha bölgesindeyiz.
İman kampı diye geçiyor burası.
Şu an İdlib'in Dana bölgesindeyiz.
Şu an İdlib'in Fua bölgesindeyiz.
Bugün İdlib'in İkra kampındayız.
İdlib'in Atme bölgesindeyiz.
Şu anda Muhammed Mursi Yetim Kampı'ndayız.
Şu an inşasını yapmış olduğumuz yetim çadır kentindeyiz.
Burası Sultan Abdülhamit Han Yetimhanesi.
Şu an gördüğünüz gibi yetim çadır kentindeyiz.
Burası Zemzem kampı diye geçiyor.
Şu an bir yetim çadır kentine giriyoruz.
İdlib'in bir başka bölgesindeyiz. İdlib'in Harbenoş bölgesindeyiz. İdlib'in Sermeda bölgesindeyiz. İdlib'in bir başka bölgesindeyiz.
Şu anda İdlib'de Muhammed Mursi Yetimhanesi'ndeyiz.
Şu an Ocak ayı itibariyle bizlere ulaştırmış olduğunuz zekat, sadaka ve infaklarınızı, kömürlerinizi yetim ailelerimize ulaştırdık.